Efendim Doğru Tercih başlıyor. Hoş geldiniz. Gününüz güzel geçsin, mutlu geçsin. Evet, yoğun tempo başladı artık. Ağustos'un 13'üne kadar bu şekilde devam edecek. Tabii ki kargaşa da var. Yani puanlarla ilgili, kontenjanlarla ilgili. Tabii ki programımızın süresi de kısıtlı olduğu için önemli bir şey var, duyuru var. Onu daha sonraki programlara bırakacağız. Ama şunu söyleyeyim ki önlem alınmadığı takdirde bu yıl kontenjanlar büyük ölçüde boş kalır. Yani boş kalmaya çok aday. Şimdi işin ilginci YÖK Başkanı da yok, yani görev süresi bitti. Hani derdimizi kime anlatacağız, dermanı kimden isteyeceğiz? Öyle bir belirsizlik de var ama ortada çok ciddi bir sıkıntı da var. Neyse, şimdi bugünkü konumuz çok önemli. Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi tarafından açıklanan verilere göre, yani Türkiye'nin en başındaki kurumun İnsan Kaynakları Ofisi tarafından bir veri açıklandı. Diyor ki, Türkiye'de en kısa sürede iş bulunan meslekler arasında tekstil mühendisliği, burası çok önemli, tekstil mühendisliği öncelikli sırada yer alıyor. İş bulma konusunda süre 4 ay, yani mezun olduktan sonra öğrencinin işe girme süresi ortalama 4 ay 2 gün. Yani bu kesin bir veri. Yani Türkiye'nin en ciddi kurumunun verisine göre. Sonra Cumhurbaşkanlığı yine İnsan Kaynakları Ofisi'ne göre Türkiye'de en kolay iş bulan 8 meslek grubunun arasında tekstil mühendisliği de yer alıyor. Konumuz tekstil mühendisliği. Türkiye'de 14 tane üniversitede tekstil mühendisliği var. Toplam kontenjanı geçen yılki veriler doğrultusunda 462 ve yerleşen öğrenci sayısı da tam 389. Yani son 2 yılda tekstil mühendisliğinin doluluk oranı %42'lerden tam %92'lere kadar yükseldi. Bunda neyin önemli olduğunu da konuşacağız burada ve neden önemli olduğunu da konuşacağız. Ve bölüm puanlarda yaklaşık 100 puan birden arttı. Neyse, bu verilere devam edeceğiz değerli konuğumuz. Ege Hazırgiyim ve Konfeksiyon İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Burak Sertbaş bizlerle birlikte. Efendim şeref verdiniz.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık. Evet, ben böyle bir giriş yaptım. Herhalde doğru.
Çok doğru, çok güzel yerden giriş yaptınız.
Evet.
Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'ne bir ilave daha yapmak istiyorum bilgilerine ki yeni geldi o bilgi.
Evet. Tabii.
Mezun olmadan iş bulma oranı tekstil mühendisliğinde %27'ye çıkmış durumda şu an.
Çok iyi.
Turizm birinciydi, biz ikinciydik. Şu anda turizmi de geçmiş durumdayız.
Gerçi turizmin geçme sebebimiz herhalde pandemiyle alakalı olsa gerek ama tekstil mühendisliği okuyan bir çocuğumuz %27 oranında daha mezun olmadan işe girmiş oluyor.
Bir de sözünüzü keseceğim ama tekstil mühendisliği aynı sağlık gibi, aynı turizm gibi sınırları olmayan bir meslek.
Kesinlikle.
Öyle değil mi?
Kesinlikle. Kesinlikle.
Yani insanoğlunun yaşadığı müddetçe tekstile ve konfeksiyona her daim ihtiyacı var.
Her daim evriliyor, evriliyor ama yine bizim giyineceğiz veya kumaşla ilgili bir olaylar yapacağız, üreteceğiz.
Kesinlikle.
Olmuyor yani kesilmesine imkan olmayan bir sektör olarak görüyoruz.
Sınırsız.
Müsaade ederseniz ben önce bir genç arkadaşlarıma sektörü bir anlatayım.
Tabii ki buyurun.
Biz ihracatçı birlikleri olarak tabii ki ihracat bacağını ön plana çıkarmak istiyoruz. 26 milyar dolar tekstil ve hazır giyimin ihracatı Türkiye'nin ikinci büyük ihracat yapan sektörü, doğrudur.
Otomotivden sonra.
%15'ini tekstil ve hazır giyim sektörü yapıyor ihracatın. Hazır giyim sektörü ve tekstil sektörü birlikte 16 milyar dolar katma değer sağlıyor, direkt ihracat yapıyor. Dolayısıyla bu bütün sektörler içinde de en büyük rakam. Keza insan istihdamı olarak da çok ön plandayız. 1 milyon 150 bin kişi şu anda birinciyiz.
İstihdamda da birinci sırada.
Üretim istihdamında birinciyiz ki kaldı ki perakendeyi de koyduğumuz zaman bu işin içine 2 milyon kişileri geçiyoruz. Kadın istihdamında çok ön plandayız. Çalışanımızın %41'i kadın çalışan. Kadın çalışan demek bir eve giren ikinci maaş demek biliyorsunuz. Refahı artıran bir unsur. O bakımdan da çok önemli bir sektörüz aslında biz. Tekstil sektörü nedense son dönemlerde gözden düştü gençler adına. Genelde gençlerimiz bilişim, hizmet sektörü, sosyal meslekler türevi meslekleri seçmeye başladı.
Herhalde orada tüketime yönelişimizin de bir etkisi oldu herhalde, değil mi?
Vallahi algılayamıyoruz bu X, Y, Z kuşaklarını malum ne istedikleri belli değil, ne dedikleri belli değil. Biz algılayamıyoruz veya onlar illaki çok daha iyi biliyorlar ne istediklerini ama bir soğuma oldu. Ben aynı zamanda Ege Bölge Sanayi Odası Meclis Üyesiyim. Orada değişik sektördeki arkadaşlarımla da konuşuyorum. Aslında sıkıntı sadece tekstil mühendisliğinde değil, bütün mühendisliklerde aynı sıkıntı var. Üretim yapan kişiler artık eleman bulmakta zorlanıyoruz biz. Gençler gerçekten üretime girmek istemiyorlar.
Evet.
Daha kolay demeyeyim ama daha gelecek gördükleri işlere yönelmek istiyorlar. Ama şöyle bir gerçek var ki Türkiye'nin gerçeği bu. Biz üretmek zorundayız. Yeni yeni sanayi tesisleri kurmak zorundayız. Bu sanayi tesislerini ihtiyacımızdan fazla üretimle doldurmak zorundayız ve ihraç etmek zorundayız.
Ya üretim olmadan Refah olmaz.
Kesinlikle.
Öyle değil mi?
Bir de bu kadar çok insan olan bir ülkede üretim yapmazsanız işte bilişimle, hizmet sektörüyle ülkeyi yaşatmanızın imkanı yok.
Yürümez.
İmkanı yok. Bu yüzden de gençlere özellikle mühendisliği biz önermek istiyoruz, empoze etmek istiyoruz. Mühendisliğin geçmişte bizim dönemimizdeki güzel günlerine gelmesine çalışıyoruz. Haklıyız herhalde bu konuda çalışmakta. Biz tekstil mühendisliğine bakış açımızı 4 sene önce gözlemledik ilk aşamada. Baktık ki bütün gençler, tekstil mühendisliğini seçen gençler hasbelkader giriyorlar. Hiçbiri demeyeyim ama en az %90'ı mezun olduktan sonra tekstilde çalışmayı hiç düşünmüyor. Yani bir üniversite bitireyim, illaki kendime uygun bir iş bulurum düşüncesinde. Ve epey bir müddet böyle çocuklar yetişti. Baktık ki bizim elimizdeki tekstil, kaliteli tekstil mühendisi stoğu da eriyor. Bir şeyler yapmamız lazım dedik. Biz Ege'de başladık öncelikle. Sosyal medyada tekstil mühendisliğinin reklamını yaptık. Belki de bugüne kadar sosyal medyada reklamı yapılan ilk meslekti.
Çok da iyi yaptınız bence.
Kesinlikle çok güzel oldu. Ondan sonra diğer birliklerle birleştik. Türk Tekstil Sanayi İşverenler Sendikası da bize destek oldu. YÖK'ten onay aldık. Ticaret Bakanlığı onay verdi ve bir burs olayı başlattık. Burs olayıyla birlikte o sizin dediğiniz, biraz önce bahsettiğiniz rakamlara geldik aslında. Burs olayı sadece bir öğrencinin cebine bedel koymak değildi, aslında bir tanıtıma destek olmaktı. Ki ilk sene 92 çocuğumuza burs verdik. 2019'du. 2020'de biraz düştü o rakam çünkü pandeminin başlamasıyla bizim tanıtımlarımız ne yazık ki aksadı.
Şu anda 200'ü geçmiş durumda herhalde.
O civarlarda burslu öğrencimiz var. Ama bu sene daha da çok olacağını ümit ediyoruz ki gerçekten tekstilde hayat var diyoruz, tekstilde gelecek var diyoruz. Gençlerimizi bu bölümlerimize bekliyoruz.
Türkiye'nin en önemli imalat sektörü tekstil mühendisi.
Kesinlikle. Yurt dışından gelen bir doneler var, bilgiler var. Hazır giyim sektörü, tekstil sektörü 2030 yılına kadar her sene %6 büyüyeceği öngörülüyor ve üretim hacminin de 54 milyar dolarları bulacağı öngörülüyor. Büyük, büyük rakamlar.
90'lı yılların başında Hacettepe tıpla yarışıyordu. Tekstil mühendisi. Hani tıbba mı girsem, tekstil mühendisliğine mi girsem? Yani hakikaten böyleydi durum.
Kesinlikle.
Sonra ilerleyen süreçte ama buna meslek neden olmadı. Şartlar neden oldu esasında. Siyasi yönetimler de buna neden oldu. Ekonomik krizler de buna neden oldu. Ve geldiğimiz bu noktada yani başlangıçla kıyaslanamayacak bir tablo ortaya, haksız bir durum ortaya çıktı esas.
Kesinlikle, kesinlikle. Yani ben de hatırlıyorum, benim de üniversiteye girdiğim dönemlerde o puanları alamamıştım. Ben işletme mezunuyum. Ama tıpla yarışan bir fakülteydi tekstil mühendisliği. Ama zaman içinde ne yazık ki hem şartlar hem belki tekstildeki iş yoğunluğu, tekstilin meşakkati de insanların tekstil mühendislerinden soğumasına neden oldu. Ama bir realite var ki biz bu mühendislikleri yapmak zorundayız. Bu işi devam ettirmek zorundayız.
Ben de tekstil mühendisi miyim, İhracatçılar Komisyonu Başkanı mıyım? Yani o derece bu konuya hakimim çünkü gerçekten önem verdiğim bir mühendislik dalı. Hani ben 17 yaşında olsam, tercih yapsam, yapacak yaşta olsam kesinlikle ama kesinlikle tekstil mühendisliğini ilk sıralarda yazardım. Neden? Türkiye tekstil ihracatı ile dünya sıralamasında 6. sırada, Avrupa'da 3. sırada.
Üçüncü sırada.
Müthiş bir
Tekstilde ikinci sırada, hazır giyimde üçüncü sırada.
3. sırada. Böyle bir potansiyel varken insan işsiz kalabilir mi peki?
Çok Hayır, kesinlikle. Yani ben hep onu savundum. Bu burs olayından önce de savundum. Gerçekten çalışmak isteyen, biraz da kendini geliştirmiş, hiçbir çocuğun işsiz kalma imkanı yok.
Yetiştiren, değil mi?
Bir an önce de yükselir. Zaten hedeflediği ücretlere de kavuşur. Ne yazık ki ilk girişte belki üniversite mezunu hak ettiği ücretleri veremiyoruz ama kesinlikle.
Ama bu her meslekte böyle.
Ama bizim tekstilde nedense daha çok ortada bunun dedikodusu dolaşıyor. Az ücret veriyorsunuz diyorlar her gittiğim yerde. Ben de örnekler veriyorum aslında, az ücret değil. İlk başlangıçta evet öyle başlanıyor ama kendini geliştiren çok güzel ücretlere sahip olabiliyor. Elimizde örnekleri var bunun.
Ve öyle bir sektör ki yani teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin, dijital ortam ne kadar entegre olursa olsun, iyi yetişmiş insan gücü her şeyin başında geliyor bu meslekte.
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Kaldı ki biraz magazinel söylemek istiyorum. Bizim sektör keyifli bir sektör. İşte fuarları var, ticaret heyetleri var,
Dinamik bir meslek.
dinamik meslek. Şovları var, defileleri var. Yani aslında birçok gençlerin, o Z kuşağının tercih ettiği birçok meslekten daha dinamik, daha hareketli, daha keyifli. Ama işte kendimizi belki tanıtamıyoruz tam anlamıyla. Sadece gençlerimiz işin kötü yanlarını görüyorlar belki bu yüzden. Benim oğlum hiç tekstil mühendisliği istemedi. Endüstri, kızım da oğlum da endüstri mühendisi oldular. Kızım devam etti endüstri mühendisliğinde ayrı bir sektörde ama oğlan geldi. Şimdi tekstil yapıyor ki o da işin bilincinde Bu işin geleceği olduğunu.
Hatta Sayın Başkanım şöyle bir kombinasyon mükemmel olur. Tekstil mühendisliğini okuyacaksın, aynı zamanda endüstri mühendisliğinde yüksek lisans yapacaksın. Ondan sonra hem sahada olacaksın, hem yönetimde olacaksın, organizasyonda. İhracatını okuyacaksın, lojistiğini okuyacaksın. O zaman dünyada ölüm yok.
Süper. Kesinlikle öyle.
Öyle değil mi?
Kesinlikle haklısınız. Biraz burstan bahsedeyim mi?
Çok iyi olur. Şimdi oraya gelecektim ben de.
Şimdi burs 2 senedir veriliyor. Bu sene 3. senemiz. İlk 20 bine giren öğrenciye asgari ücret kadar, İlk 20 bin 50 bin arası öğrenciye asgari ücretin %70 kadar, 50 bin 80 bine giren öğrenciye de asgari ücretin %70'i kadar burs veriyoruz. Bir şartımız ilk 5 tercihin içinde tekstil mühendisliği olması, yer alması.
Yer alması.
Ondan sonraki aşamalarda da öğretim hayatı boyunca 4 üzerinden 2,5, 100 üzerinden 65'e yani kaldı ki bunu alıyor olması lazım.
Bu da geçme notu zaten. Yani bu da bir şey değil yani.
Staj garantisi var, iş bulma garantisi var. Bu sene inşallah uygularız. Bunun çalışmalarını yapıyoruz. Bir dönem üretim fabrikalarda eğitim yaptırmak istiyoruz tekstil mühendislerine. Sanayici, üniversite işbirliği adına uygulayabilirsek o da devreye girecek. Aslında çok büyük avantajlar sunar durumdayız şu anda öğrencilere.
Ve girişimciliğin de had safhada olduğu bir meslek. Yani illa da bir yere girmen şart değil. Kendi başına da belki küçük ölçekten başlarsın. Ama girişimciliğin de içinde olduğu bir meslek.
Özellikle hazır giyim, yatırımı çok rahat. Yeter ki sosyal ol, yeter ki girişken ol, yeter ki bir tane ihracat müşterisi bul.
Tabii. Oradan başlar.
Atölyeyi açmak, kurmak çok büyük paralar değil. Çok rahat, bağımsız işini yapabilecek bir duruma gelirsin tekstil mühendisi olursan.
Peki yurt dışı bağlantıları?
Bir kere şunu bir yere koymak lazım. Biz dünyada altyapısıyla, fikriyle, zikriyle, kültürüyle bu hazır giyim ve tekstil konusunda çok üst plana çıkmış bir ülkeyiz. Bunu herkes biliyor. Yani bugün Avrupa'ya, Amerika'ya gittiğiniz zaman Türk imalatçıyım dediğiniz zaman zaten bir artı puanınız var. Dolayısıyla yani ihracata başlamak da hazır giyim sektöründe özellikle, tekstilde de öyle sanırım, çok daha rahat. Bu bağlantıları kurmak. Yeter ki o bir kapıyı açın, o insanlarla bir dokunun, temas kurun. Ondan sonra gerisi geliyor zaten. Hepimiz böyle başladık ihracata.
Siz İzmir'den geldiniz.
Evet.
Ege Üniversitesi zaten bu işin duayeni. İlk orada başladı.
Tabii ilk üniversitelerden biri.
Değil mi? 82'lerde zannedersem.
Doğrudur. Ondan da 80'ler galiba.
80'ler ve işin ilginç tarafı yani özel ders yapar gibi mühendislik eğitimi alacaksınız. Yani bu 14 tane üniversitede yer alıyor. Mesela Adıyaman'da 5 öğrenci. Yani özel ders. Bursa Uludağ 41 öğrenci. Çukurova 17 öğrenci. 9 Eylül 41, Ege 82. Böyle gidiyor. Yani bütün üniversitelerde son derece az öğrenci ve yoğun emek.
Kesinlikle, kesinlikle. Ege Üniversitesi'nin bir artısı var. İçinde bir tekstil fabrikası var.
Evet.
Yani çocuk okurken zaten bir takım şeyleri yaşayarak görüyor. Eski bir fakülte olmasından dolayı tahminen. Ama gerçekten gençler için önemli bir sektör, önemli bir branş.
Evet. Çok önemli bir sektör. Başkanımıza teşekkür ediyoruz ve bu arada muhakkak yani okurken asgari ücretle hem okuyup hem çalışmak başka bir mesleğe nasip olmaz. Muhakkak yer vermenizi tavsiye ediyoruz. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle esen kalın efendim.